Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden şöyle bir tarihi yakınlaştırmak isterim. 14 Aralık 2025. Evet, ben kahvemi içtim. Kanalımın aboneleri olan Kova burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Eğer abone olmadan izliyorsanız bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kendi mekanıma geldim. Size bir tane de tarotlara ulaştığım için tarot destesinden seçtim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni yıl umarım size bütün güzellikleriyle gelsin. Şöyle bir enerjimizi gönderelim Kova burcu arkadaşım. Fincanımızı bir açalım bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Onu da sorayım. Bakın, yeni yılla birlikte elinize öyle bir şey geçecek ki görüyor musunuz? Şurada göstermek isterim size. Bakın bir şey var ve sevinci, müjdesi damlayıp damlayıp duruyor gördüğünüz gibi. Ağzında hani geldi gelecek. Şöyle bir içini de göstereyim arkadaşlar size. Fincanın kameraya bakayım bu arada. Dengesiz şey yapmayayım. Evet, bir şeyleri, evin içinde bir şeyleri bakın. Bildiğiniz şurada. Nasıl göstereceğim onu size? Şurada görüyor musunuz? Gördünüz. Kameraya baktım, gördüm. Evin içinde bir şeyleri düzene koyuyorsunuz. Bildiğiniz, çünkü ev alt tarafları bildiğiniz bir düzen simgesi çıktı. Bir şeyleri artık yoluna koyuyorsunuz. Şöyle sizi gözleyen de birileri var. Hani gelse de ya da görüşsek de ya da ne bileyim bir araya gelsek gibi bir şeyler var. Zaten adım atılmak üzere gördüğünüz gibi isminde de A harfi var bu insanın. Ellerini uzatmış sizden tarafa. Evet, bir şeylerin direksiyonunu elinize alıyorsunuz. Bildiğiniz burada direksiyon çıktı arkadaşım. Artık hayatınızın direksiyonu da olabilir ya da evinizin direksiyonu da olabilir. Bir şeylerin direksiyonu sizin elinize geçecek. Bakın, görüyor musunuz? Yeni yıl size bütün güzellikleriyle gelecek. Çünkü burada bereket dolu simgeler. Hani fincanın ağzına yakın olursa yakındır deriz ya, ama bu fincanın tepesinde çıktı. Evet, yoldan bir geleniniz var sizin. Gördünüz mü? Hem de böyle yeni yıldan itibaren diyebilirim. Hani Ocak ayının başlarından itibaren size böyle kavuşmak isteyen, sizi görmek isteyen biri, bu aileden olma ihtimali yüksek, isminde bir A ve M harfi olabilir arkadaşlar. Bu gelmek isteyen kişinin şöyle artık hayatındaki o durgunluk var ya, sona eriyor. Fincanın açıkçası güzel haberlerin habercisi. Bir telefon alıyorsun. Bu telefon seni böyle bir yola çıkarabilir. Bu hani bir fırsat telefonu. Bunu kaçırma diyeyim. Şöyle görüşmek istediğin, buluşmak istediğin birinden sana bir hani şey gelebilir. Teklif gelebilir. Beklediğin haber kapına geliyor. Bu haber hani bir maddi rahatlama, parasal rahatlama, iş hayatında rahatlama anlamına gelecek. Öyle bir destek de göreceksin. Seni çok da mutlu edecek.
Burada açıkçası fırsatların sinyali var arkadaşım. Maddi bir konuda hani bir başarı elde etmen çok olası. Bu başarı biraz da olsa hani etrafındaki insanlar tarafından kıskançlık yaratabilir. Çünkü çok dikkat çekeceksin. Belki sen farkında değilsin dikkat çektiğinin ama çok dikkat çekeceksin. Özellikle böyle yani yabancı değil, yakın çevrenden biri tarafından çok kıskanılıyorsun. Açıkçası arkadaşlıklarınız da bir hani çeşit sınavdan geçebilir. Haksızlığa uğradığını düşündüğün tartışmalar söz konusu olabilir. Ayrıca şu da olabilir. Bir daha önceden tanıdığın biriyle, tabii bekarsan, yalnızsan, bu enerji uyuyorsa bir flörtleşme de olabilir. Onu söyleyeyim. Ait olmadığın bir masalın kahramanı olabilirsin. Biraz dikkat. Hani böyle bu kaçınamadığın bir durum da olabilir. İlişki de olabilir. Yeni yılla birlikte iş alanında mücadelen artabilir. Onu da söyleyeyim haliyle. Geçmişte verdiğin emeklerin hak edişlerini alabilirsin. Sana bir uyarım var. Fincanının demesiyle ani tepkilerini tutmayı öğren. Fevri çıkışlarını törpüle. Sakin ve anlayışlı olmaya çalış. Dinle. Önce dinle. Sonra cevap ver. Bazen hani dinlemeden de cevabın hazır oluyor ya. Bu yönünün farkındasın da biliyorsun yani. Almak istediğin bir şeyi çok uygun bir şekilde alıp zevkine göre şeyini vereceksin bunun. Şeklini vereceksin. Yakının biriyle hani satış gibi bir şeyler olabilir, miras gibi bir konu olabilir. Bu konu konuşulabilir. Yalnız burada böyle hani duygusal anlamda bir tutum sergileyen bir kişi de var. Hani bu yakınların içinde. Sana sundukları seni etkileyebilir. Ancak ne kadar hani gerçekçi olduğunu biraz araştırın diyeyim ben size. Telafisi olmayan durumlara karşı biraz uyanık olun. Hayatında böyle kötü olarak yorumladığın durum senin lehine çevrilebilir. İki karşıt görüş arasında kalabilirsin. Ne doğru ne yanlış olduğunun kararsızlığı seni açıkçası sarabilir. Sabır ve anlayış gerektiren pek çok durumla karşılaştığını anlatıyor buradaki fincanın. Her ne kadar dışarıdan bakınca basit gibi görünse de bu geldiğin noktaya hani sezgilerine güvenerek geldin. Bu hani çok da yanılmış sayılmazsın. Gizli kalmış şeyler açığa çıkmış ya da böyle siz çok az kişinin bildiği şeylere, bazı sırlara vakıf olmuş olabilirsiniz arkadaşım. Burada zaten onu görüyoruz. Evet, sevinciniz sürekli bir sevinç. Onu söyleyeyim böyle hani bir sevinç dalgası gelip gitmeyecek. Hani ilk başta da söyledim ya arkadaşlar. Şöyle bir dileğinizi tutun.
Tabağınızı bir çevirelim bakalım. Kararsız mı kaldınız? Kararsız kaldınızsa bile bir kutlama görünüyor arkadaşlar. Bir kadeh çıktı burada. Haneye de ulaştı. Evet. Bakın. Uzak mı kaldı? Şöyle yapayım. Şöyle totaline bir bakın isterseniz. Sanki bir ağaç yaprağı gibi çıktı. Gördünüz mü? Yani ailede etkin bir konumdasınız, onu söyleyeyim. Ailenin hangi ferdi olursanız olun, ebeveyn olun, çocuk olun, genci olun, hiç fark etmiyor. Şöyle isminin içinde A ve K harfi olan biri hayatında, bu soy isminde de olabilir arkadaşım, bunu her seferinde vurguluyorum ama önemli bir yer tutacak. Bu kişiyle ilgili gelişmeler o kadar hızlı olacak ki sen bile şaşıracaksın olanlara. Hani burada belirgin bir şekilde de kalp figürü çıkmış arkadaşım. Bu özel hayatında büyük bir değişim olacağını gösteriyor. Böyle geçmişten kafanda soru işareti olan bir konuda aydınlanıyor. En azından senin açından aydınlanıyor, onu söyleyeyim. Bir de çarkımız var arkadaşlar. Bu kadersel bir dönemin yaklaştığını gösteriyor. 2026'da ailenden ya da böyle geçmişinden gelen uzun süredir hani konuşulmayan ya da unutulmuş bir şey. Bu fincanınızda da çıkmıştı arkadaşlar, hatırlarsanız. Miras ya da böyle bir bilgi ortaya çıkacak. İsminde M ve A harfi olan biri bunu gündeme getirecek. 2 oldu arkadaşlar. Şeyinizde de çıktıydı, fincanınızda da. Bir telefon gelecek bu insandan, hiç merak etmeyin. Sizin için en hayırlısı olacak. Güneş de var arkadaşlar burada. Yani bu güneş içindeki karanlıkları aydınlatacak. Öyle bir döneme girdiğini gösteriyor. Birinin söylediği bir yalana denk gelebilirsin. Bunun yalan olduğunu öğrenebilirsin ama ispatlayabilir misin? Orası biraz hani şüpheli diyeyim yani. Bu da haliyle sen de o kişiye karşı hani bir güven problemi oluşturacak ama yine de bu kişiye bile bile bir şans verebilirsin. Esasında onu biraz hani denemek adına bu şansı vereceğini de söyleyebilirim. Hani yalana devam mı ediyor yoksa akıllanmış mı? Hani öğrenilince akıllanılabilir ya. Onu göreceksin. Yakın bir arkadaşın, sırdaşın var. Bu kişi her daim sana böyle her şeyinde koşabilecek biri ama onun bugünlerde hayatında bazı kendi uğraşıları var. O sebeple sana karşı biraz şu aralar uzak duruyor. Bile isteye uzak durmuyor. Şartlardan kaynaklı. Çünkü kendini çözümleyememiş. Seninle alakası yok. Yine aynı derecede arkadaşlığınız devam edecek, merak etmeyin. Bir evrakla alakalı işin varsa onun biraz hani seri olmasını isteyeceksin. İsminde A harfi olan biri sana hani bir destek olacak bu konuyla alakalı arkadaşım, Kova burcu arkadaşım. Şimdi bakalım tarot destenizden ne çıkmış bir çevirelim. Gördüğünüz gibi Azize çıktı. Dileğinizi tutun. İsterseniz bir başkası için de dilek tutup dinleyebilirsiniz. Ben nasıl size niyet ediyorum? Eğer kendinize dinliyorsanız dileğinizi tutun arkadaşım. Bu kart açıkçası görünen ve görünmeyen arasındaki bağlantıyı işaret eder. Bilinçaltı ruhun dünyasıdır. Siz de biliyorsunuz bunu. Bu kart bir kadına ait böyle krallığı simgeler. Krallık derken hani bir kadının şeyinin kontrolünün olduğunu simgeler. Her şeyi böyle kontrol altına alabileceğin bir dönem. İyi niyetin ve yardımseverliğin ön planda. Sezgisel iletişimi ve ruhsal gücünü karar verirken kullan. Niyetinle ilgili olarak sezgileri güçlü bir kadının tesiri yakın gelecekte karşına çıkabilir. Yani bir kadın figür var. Bu karşınızda da olabilir, siz de olabilirsiniz. Dileğin eğer aşkla, sevgiyle ilgili ise kadın ol, erkek ol hiç fark etmez. Arzulanma anlamları taşır arkadaşım yani. Karşı taraftan bir arzu duyulduğunu anlatır. İşle ilgili bir dilekse tuttuğun, uzun zamandır beklediğin yaratıcı çözüme ulaşacağının müjdesini bu kartla alabilirsin Kova burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.